Hepinize hayırlı akşamlar. Şu an akşam vakti ama şöyle bir arılarımıza bir açalım. Bir şey yapalım dedik. İki tane arımız vardı burada. Onların hem bir bunu bölmüştük. Şu kovanımız ana arısını kendisi üretmişti. Şöyle bir bakacağız. Durumları nasıl? İkisini kıyaslayacağız. Evet. Şöyle hızlı hızlı bakalım. Değerli takipçilerim. Çerçeve eksikse çerçeve vereceğiz. Evet, arı yoğunluğu gayet güzel. Değerli takipçilerim, şöyle bakıyorum. Yumurtası bunun çok güzel. Şöyle şey yapayım. Bu ana arısı olan, yani bu İtalyan bir ana arıdan bölme yaptık. Evet, çok güzel. Çok şu an itibariyle dolu dolu. Evet. Çok güzel değerli takipçilerim bu. Arı yoğunluğu iyi. Buna şuna da bakalım. Şuna da bakalım değerli takipçilerim. Evet. Buna çerçeve ilave etmemiz gerekiyor. Bir tane çerçeve ilave edeceğiz. Şöyle şuradan bir petek açsana. Şuradan bir petek açar mısın? Bunu açarken bunun arı yoğunluğuna bakalım. Aynı zamanda şu anda tarlacı arılar kalmadı dışarıda. Tarlacı arılar kalmadığı için bütün arılar burada. Değerli takipçilerim, şöyle bakıyoruz. Evet, bunda polen, bal iyi derecede. Değerli takipçilerim.
Ayaklarımızı önlem almamıştık. Ayaklarımızdan soktu. Değerli takipçilerim. Evet, yavru durumu bunun da çok güzel. Arı yoğunluğu güzel. Buna da muhtemelen şu çerçeveye de bakayım. Evet. Çok güzel. Bu ana arısını kendisi üreten ana arısız bölme yapmıştık. Kanalımızda da var. Oradan bakabilirsiniz. Kendisi üreten kovanımız bu. Baktığımızda çok güzel bir yavru atımı var. Evet değerli takipçilerim. Buna bir tane daha şöyle ikinci sıraya, şunun ikinci sırasına bir tane atalım. Yani ana arısı olan, sonradan ana arısı koyduğumuza. Bir tane de bunu atalım değerli takipçilerimiz. Sıkıştırma işlemimizi yapalım. Bir elimizde kamerayı tutuyoruz. Bir elimizde de çalışıyoruz. Biraz zor oluyor ama evet, gördüğünüz gibi akşam saati arıyı açtık. Biraz daha erken açabilirdik ama yetiştiremedik. Buna da attık değerli takipçilerimiz. Evet, şu anda 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 çerçeveli ana arısını verdiğimiz, hazır ana arıyı tarafa aldığımız 7 çerçeveli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ana arısını kendisine ürettirdiğimiz kovanımız da şu anda 8 çerçeveli değerli takipçilerim. Gördüğünüz gibi çok sağlıklı anar oluşmuş. Bu şekilde. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıkla kalın, esenlikle kalın, mutlu kalın. Hayırlı akşamlar diliyorum. Kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.